Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda E N J, mana, sand altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter adresimi takip etmenizde fayda var. Gün içerisinde yapmış olduğum birçok paylaşımdan anında haberdar olmak istiyorsanız mutlaka takip alın arkadaşlar. Evet, altcoin'lere geçmeden önce tabii ki bu metaverse olayı var. Bu coin'ler de onunla ilgili olduğu için bunların analizini yapmak istedim. Çok fazla soru soruluyor. Fırsat bulup bugün yapabildik arkadaşlar. Evet, Facebook kurucusu Facebook'un ismini Meta olarak değiştirdi ve Metaverse platformunu tanıttı. Biliyorsunuz bunun YouTube kanallarında çok fazla açıklaması var arkadaşlar. Sanal evren olarak belirtiliyor. İnternet üzerinden var olan bir dünyada e, bağlanma, var olan dünyada bir yere bağlanmanızı sağlanıyor. Yani insanlara internet üzerinden erişebilecekleri kurgusal bir evren vaat ediyorlar arkadaşlar. Şu an için bu gündemde olduğu için bu tarz bununla ilgili altcoin'lerde dolayısıyla çok ciddi manada bir prim üretti. Tabii ki bu ne zaman gündemden düşer, farklı bir konu gündeme gelirse o zaman bunun fiyatları geri çekilmesi devam eder. Onun için her zaman dikkatli devam etmeniz lazım. Eğer kârdaysanız e, karın altında stop koymanız lazım. En azından örnek veriyorum iki dolardan aldınız, dört dolara çıkmış. E, üç dolara falan bir stop koyun ki üç yirmiye üç otuza geri gelirse hiç olmazsa en azından kârdayken stop olabilirsiniz. Öncelikle bu Metaverse altcoin'leri hangisi arkadaşlar? A X S var. A X S'i paylaşmadık. Biliyorsunuz zaten sıfır geçen sene bir dolarlardan belki sıfır nokta on dolardan yüz elli yüz altmışları gördü. İlk gün bu da yükselmişti. Biz sinyal grubunda paylaşmıştık zaten bunu. Mana, E N J, Sand arkadaşlar en önemlileri. Ee, şurada Y G G de var. E, Binance'te. Diğerleri Binance'te değil arkadaşlar. Binance'te olmayanları ben analiz etmiyorum. E, çünkü çok fazla zaten e, Binance'i kullanan çok fazla insan, e, yani kullanan insan çok fazla e, ki öbür günleri çok fazla kullanan insan sanmıyorum. Yok, zaten birçok arkadaşımız Türk borsalarında işlem yapıyor. E, birçoğu da Binance Global'de yapıyor. F T X'te olsun, KuCoin'de falan çok fazla işlem yapan olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen bunları söyledikten sonra arkadaşlar bakın analize geçmeden önce hemen bunları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, sinyal grubumuzda biliyorsunuz sinyal robotumuz e, Sand'i bir yirmi beş seviyesinde paylaşmıştık. Tabii ki şu an üç otuz gösteriyor. yüzde yüz altmış üç kar gösteriyor ama biz o gün tabii ki özellikle bir seksen bölgesi ilk hedef noktamızdı. Ee, nerede paylaşmıştık? Hemen bakalım arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi beş seviyesinde paylaşmıştık. bir seksen bölgesine yaklaşık yüzde altmışa yakın bir kar elde etmiştik. Ve dün yine, dün değil, bir Kasım itibariyle evet dün Sand'i artık paylaştık çünkü düzeltmesini yapmıştı. Yükseliş hareketini tekrar zirvesini test edeceğinden bahsetmiştik arkadaşlarımıza ve şu an içinde yüzde doksan sekiz kara ulaşmış durumda. Onun için ciddi mi? Tabii E N J'yi de paylaştık arkadaşlar. A X S'i de paylaştık. Bunlardan e, yararlanmak istiyorsanız zaten arkadaşlar açıklama kısmında sinyal robotu linkimiz var. Bunu da paylaşmak istedim. Çok fazla sorulduğu için yorumlarda. Onun için paylaşmak istedim. Evet, Enjin Coin ile başlayalım arkadaşlar. Enjin Coin'e şöyle baktığımız zaman öncelikle Arzına bakalım arkadaşlar. sekiz yüz otuz dört milyon arzı var şu an için. Toplam maksimum arzı bir milyar. Yani bu e, Enjin bugün beş dolar olsa beş milyar piyasa değeri olur. on dolar olursa on milyar piyasa değeri olur. Gayet e, biliyorsun bu üç altcoin'de N F T arkadaşlar. Bunun bilgisini paylaşmak istedim öncelikle. Enjin Coin'e baktığımız zaman şu an için marketteki sıralaması altmışıncı sırası da olması. altmış ikinci sırada arkadaşlar. Enjin Coin, e, bunun bilgisini paylaşmak istedim. Yani burada neden paylaşıyorum? Biri size ola ki uçuk rakamlar verirse inanmayın arkadaşlar. Enjin Coin'de sekiz yüz otuz dört milyon dolaşımda arzı var. on dolar olsa sekiz buçuk milyar dolar piyasa değeri olur. Olabilme durumu var arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. O civarlara rahat bir şekilde çıkabilir. Onun için mutlaka dolaşımdaki arzı takip edin. Enjin Coin'e bakalım arkadaşlar. Nedir Enjin Coin? Tabii ki çok fazla yükseldi. Bundan sonra yükselir mi? Tabii ki yükselme ihtimali var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın Bollinger Bandı'nın şu an için dışındayız arkadaşlar. Bu haftalık grafik. Günlük grafiği açalım. Günlük grafikteki durum nedir? Önce ona bakalım. Günlük grafiği de açtığımız zaman bakın şu an için Bollinger Bandı'nın üst e, noktasında e, takip edeceğimiz nokta arkadaşlar üç otuz dört seviyesi. Bakın üç otuz dört seviyesi bunların içerisinde yürüyüşünü sürdürecek e, coinlerin birincisi bence Enjin. Çünkü Mana ciddi manada prim üretti. Sand de ciddi manada prim üretiyor. Ama Enjin onlar gibi e, çok ciddi manada üretmedi şu an için. Enjin daha iyi gideceğini düşünüyorum. Hatta gruptaki arkadaşları da Enjin'le ilgili biriktirmeye devam edin dedim. Çünkü yükseliş hareketi biliyorsunuz daha çok bir otuzlardan paylaşmıştık biz bunu. E, ve yükseliş hareketi devam edecek. Bakın burada bir çanak var ve bu çanak kırılması lazım arkadaşlar. Kırılır yani. Bu kadar gündemde bir olay varsa bu gündemi işgal eden coinler de mutlaka yukarı doğru gidecektir. Eğer ki bu üç otuz dört seviyesi kırılmasını beklemek lazım. Eğer kırıldıktan sonra nereye gider? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Genelde biliyorsunuz artık bunu ezberlemiş olmanız lazım. Böyle bir çanak görüyorsanız Fibonacci iki nokta on yediye kadar yükselir arkadaşlar. Bu da altı nokta kırk dört arkadaşlar. altı kırk dört, altı dolar kırk dört sente kadar. Bazen de bunu geçiyor. iki nokta altı yüz on sekize kadar devam ediyor. O da yedi nokta altmış bir arkadaşlar. yedi dolar altmış bir sente kadar Enjin Coin'in devam etme ihtimali yüksek. Ama mutlaka burayı kırmamız lazım arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. üç otuz dört seviyesi üzerinde iki gün, üç gün, dört gün, beş gün kapanış yapmamız lazım. Bakın daha önce hatırlarsanız bir analiz yapmıştık. Buradaki iki otuz üç otuz beş seviyesi önemli demiştik. Şurayı kaldıralım arkadaşlar. Bakın iki otuz altı otuz beş seviyesi önemli demiştik. Kırdıktan sonra ne yaptı arkadaşlar? Buraya onaya geldi. Zaten şöyle bir durum var. Fibonacci yedi yüz seksen altıyı geçtikten sonra, yani neresi orası? iki seksen seviyesini geçtikten sonra burası da geçilirse ilk gideceği yer arkadaşlar dört doksan sekiz.
Buranın geçilmesiyle beraber altı kırk dört seviyesine kadar genel olarak böyle bir e, karakteristik bir e, yükseliş gösteriyor. Tüm coinlerde var arkadaşlar bu. Yani bakın inceleyin, yüzde sekseni bu şekilde olmuştur. İstisnalar var mıdır? Vardır ama istisnalar da maalesef kaideyi bozmaz. Dolayısıyla şu an için Enjin'de takip edeceğimiz en kritik nokta arkadaşlar bu nokta. Yani üç otuz dört otuz beş seviyesi, bu seviyenin üzerine çıkması gerekiyor. Şu an için geri çekilmelerde alım, alım için iyi bir fırsat. Özellikle iki seksen seviyelerine falan gelirse bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Aşağı inerse daha iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani aldığınız enstrümana uzun vade bakın. Yani aldınız, bekleyin sonuna kadar kazanın yani. Onun için size bir strateji de anlatayım arkadaşlar. Bunu mutlaka uygulayın. Örnek veriyorum. yüz bin liranız var ve yüz bin liralık Enjin aldınız. Kaçtan aldınız? Örnek veriyorum iki otuzdan aldınız veya iki dolardan aldınız veya iki sıfır dokuzdan aldınız. yüz bin lot aldınız veya üç yüz milyarlık aldınız veya yüz milyarlık, neyse rakamları kolay olsun diye söylüyorum. yüzde elli kazandınız arkadaşlar. iki dolardan aldınız, üç dolar oldu. yüzde elli kazandınız. yüz bin liranız yüz elli bin lira oldu ve korkuyorsunuz geri gelirse diye. Ve yukarı giderse de ya kaçırırsam diye e, onda da endişe ediyorsunuz. Buna çok güzel bir fırsat size, bir strateji arkadaşlar. Ben çok fazla uyguluyorum buna. Onun için Binance hesabımda belki yüz yüz elli tane işlemim var arkadaşlar. Yani öyle kalmış açıkta bekliyor hala. Bakmıyorum bile, hiçbir şekilde bakmıyorum. En son boğa piyasasının bitişinde bakarım onlara. O zaman satarım. Nasıl yapıyorum arkadaşlar? Şöyle yapıyorum. yüz bin liralık Enjin aldım, örnek veriyorum. yüzde elli kazandım. Yani ben formasyon olarak gideceği yeri biliyorsam zaten beklerim. Ama böyle çok fazla hareketli olan coinleri tespit etmek, yani nereye gideceğini çok kestirmek kolay değil. İşte Mana gibi, Sand gibi, Enjin gibi. Yani Enjin biraz daha grafiği biraz daha oturuyor ama diğerlerinin için biraz sonra Mana'ya bakacağız, oturmayacak. yüz elli bin lira kar ettiniz arkadaşlar. yüz bin liralık kısmı ana paranızı çekin. Tamamıyla çekin arkadaşlar. Zarar etmeyin. elli bin lirayı bırakın. elli bin lira kar ettiniz. Maliyet kaç? Sıfır. Sıfır maliyet. Zaten karlı mı? Bırakın gitsin arkadaşlar nereye gidiyorsa. Veya yirmi beş bırakın artık. Yani işte kazancınıza göre. Bıraktığınız zaman o kar eğer üç elliden üç otuzda sattınız, üç dolarda sattınız, altı dolar oldu. elli bin liranızı bıraktıysanız yirmi beş bin lira daha kar elde edeceksiniz. O zaman pişman olmazsınız. Çünkü o yüz bin lirayla da başka bir işleme girersiniz. Bu şekilde uygularsanız yani inanılmaz paralar kazanır. yüz bin lira portföyünüz varsa on bin on bin bölersiniz. on bin liraya karşı yüzde elli beş bin lira kazandınız. on bin liranı çek. Ee, on bin liranın faizini de al hadi bakalım. beş yüz lira bin lira da fazla çek. on bir bin lira çek. dört bin lira bırak oraya, nereye giderse arkadaşlar. Ki güzel yerlere gider zaten. Beklediğiniz zaman o zaman dert etmezsiniz. Aa, nasıl olsa sıfır maliyetle istediği yere kadar gitsin.
Oradaki dört bin liranız dört bin lira daha kazanırsa mükemmel bir kazanç olur. Bunu bu böyle uygulayın. İnanılmaz paralar kazanırsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu iyi bir strateji. Ee, birçok kez anlatıyorum ama belki yeni dinleyenler ilk defa duyuyorlardır. Onu da paylaşmak istedim. Enjin'de şu an için söyleyeceğimiz bu arkadaşlar. üç otuz dört seviyesi bizim için üç otuz dört, üç otuz beş, otuz altı buralar bizim için inanılmaz bir e, direnç noktası. Bu seviyenin mutlaka kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bu seviye kırılırsa üzerinde kapanış yaparsak o zaman biraz daha rahatlayacağız. O zaman Enjin'de bir beş dolar altı doları bekleriz arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Bir diğer arkadaşlar mana. Şu an Mana'ya bakalım. Mana'nın dolaşımdaki arzı arkadaşlar bir nokta yani iki milyara yakın. Yani mana bugün üç dolar değil mi? üç dolar olmuş. Yaklaşık işte altı milyar dolar piyasa değeri var. Mana bugün altı dolar olursa <clears throat> on iki milyar dolar piyasa değeri olacak. Mana on dolar olursa yaklaşık yirmi milyar dolara yakın piyasa değeri olacak. Mana bu sefer nereye girecek? yirmi milyar dolara baktığınız zaman arkadaşlar emin olun ki ilk yirminin içerisinde, ilk on beşin içinde kendini sıralarda bulacaktır. Bu kadar yükselebilir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Tabii ki yükselebilir arkadaşlar. Yani ama fiyat olarak böyle bakmamız lazım. Hani belli bir seviyelere geldiği zaman da yeter dememiz lazım. Tabii ki A X S'e bakarsak o uçtu gitti, o ayrı konu ama tabii ki böyle karşılaştırırsak da farklı bir durum çıkıyor. Onun için kısa vade en azından bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani on dolar olursa on sekiz milyar dolar olur. elli dolar olursa doksan milyar dolar olur. Market hacmi, piyasa değeri olur mu doksan milyar dolar? O zaman Binance'i geçecek. Geçer mi? X R P'yi geçecek. İşte atıyorum öbürküleri Cardano'yu geçecek. Geçer mi? Geçmez bence. Dolayısıyla ütopik rakamlar verirse birileri inanmayın. O dolaşımdaki arzına bakın. Burada da maksimum arzı yok arkadaşlar. Bu da ayrı bir antikap tabii ki. Bunları paylaşmak istedim. Şu an marketteki sıralamasına da baktığımız zaman yani projesine falan bakmaya gerek yok arkadaşlar. Yani şu an için zaten e, gündem olduğu için gidiyor. otuz yedinci sırada hemen Mana'nın grafiğine bakalım. Şimdi Mana'yı buradan alır mısınız arkadaşlar? Bakın şöyle bir grafik var. Ee, yani Bollinger Bandı bu haftalık grafik. Bollinger Bandı'nda haftalık grafik da buraya kadar çıkmış. Fibonacci üç nokta altı yüz on sekiz beş sıfır dört seviyesinden nokta olarak dönmüş arkadaşlar. Tabii ki nereye kadar yükselebilir? Daha devam eder mi? Bilemiyorum arkadaşlar. Yani buna bir analiz yapma durumumuz yok. Günlük grafiğe bakmamız lazım. Haftalıkta zaten uçuk vaziyette. Günlük grafikte biraz daha durum farklı arkadaşlar. Şöyle bak farklı. Tabii ki şuradaki çizgiyi saymayın arkadaşlar. Bu logaritmik olarak aldığımız bir çizgi. Şuradaki e, tabii ki Bollinger Bandı'nın şu an için hala dışındayız. Biraz daha yatay hareket edip buradan yukarı doğru gidebilir mi? Giderse nereye kadar gider? altı dolar otuz üç sente kadar gitme ihtimali var. Buna biraz da logaritmik bakalım arkadaşlar. Bandı kapatalım. Bakın şöyle bakalım biraz daha durum nedir? Haftalık grafikte bakalım daha net göreceksiniz.
Şimdi haftalık grafikte tabii ki burada bir fincan kulp var ama logaritmikte var bu. Buradan yukarı ne kadar daha gidebilir? Burayı kırmış, burayı da kırmış, buradaki direnci de kırmış. Devam edebilir mi? Şu an için arkadaşlar çok dik bir çubuk mum dikmiş ve e, yani buna bir analiz yapma durumumuz yok arkadaşlar. Yani onun için dikkatli olmanızda fayda var. Gündem olduğu için yani nereye kadar daha gidebilir? Belki buradan altı otuz üçe iğne atabilir. Fibonacci dört nokta altı yüz on sekiz, daha ötesi yok artık arkadaşlar. Daha ötesi olması için bir oluşum olması lazım. Tekrar bir yatay hareket, biraz daha e, bir grafik oluşum olması lazım. Baktığımız zaman dediğimiz gibi biraz önce bahsettiğimiz gibi Bollinger bandına baktığımız zaman tamamıyla şöyle bakalım, kapatalım arkadaşlar. Bakın bandın ne kadar dışındayız. Yani bu bandın elbet içine gelecektir. Bandın şu an üst sınırı bakın neresi? iki otuz yedi. iki otuz yedi arkadaşlar bandın üst sınırı. Dolayısıyla iki otuz yedi seviyesine kadar geri çekilir mi? Yani dikkat etmek lazım. Bakın şuradaki destek şu an için bizim için önemli. Yani neresi orası da bir yetmiş üç seviyeleri, oralara kadar da çekilir mi onu bilemiyoruz. Onun için Mana'yı şu an için analiz yapmak çok güç arkadaşlar. Yani ben size bunu alın veya uçacak gidecek diyemem. Enjin'e söylediklerimi Mana'da söyleyemem. Belki Mana bundan daha hızlı gidecek, onu bilemiyorum ama bu tamamıyla yazı tur atmak gibi bir şey. Ee, ama ne yapabilirsiniz? Biraz önce söylediğimin aynısını yapabilirsiniz. İşte kârdaysanız ana paranızı çekersiniz, kârı bırakırsınız. Nereye giderse gitsin, isterse yirmi dolara gitsin. En azından korkmazsınız. Çünkü maliyetiniz sıfır. Zaten karlı bir pozisyonunuz. Onun için bu şekilde uygulama yapabilirsiniz arkadaşlar Mana tarafında. E, Sand'e baktığımız zaman Sand biliyorsunuz iyi bir kazanç elde ettik. Sand'ten gerçekten iyi bir kazanç elde ettik. Önce yüzde altmış seviyesinde bir kazanç, sonra geri döndü düzeltme. Şu anda da yüzde doksan sekiz gösteriyor ama biz de yüzde doksan seviyelerindeyken pozisyondan ayrıldık arkadaşlar. Zaten o zirve noktasını görecekti. Gördü, geri çekildi. Dolaşımdaki arzı bakın arkadaşlar, bunun da az, sekiz yüz doksan iki milyon. Maksimum arzı sınırlı üç milyar. Şu an piyasa değeri iki milyar dört yüz altmış milyon. Yani burada bir milyar, bunun beş dolar olursa beş milyar dolar olur. on dolar olursa on milyar dolar olur. Olur mu? Bu seviyelere çok rahat ulaşma ihtimali var. Sand'de, e, Mana'da da ulaşabilir ama Mana'nın grafiği biraz önce bahsettiğim gibi sıralaması altmış beş arkadaşlar. Mana ile Sand zaten hemen hemen aynı sıralarda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Mana'ya bak, düzeltiyorum. Sand'e bakalım arkadaşlar. Sand'de de aynı durum var şu an için. O da grafiğin en noktasına, yani artık Fibonacci dört nokta altı yüz on sekize kadar varmış neredeyse. Şimdi siz olsanız buradan alır mısınız arkadaşlar? Yani buradan e, tabii ki biz aldığımız nokta arkadaşlar burası. Bakın bu noktadan aldık. bir altmışlardan aldık. Ve haliyle buradaki Fibonacci değerini geçti. Buradakini geçti. Buraya gelince bizim için yeterli oldu arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bu seviyelerde alınır mı? Ee, yani işte biraz önce bahsettiğim olay. Şimdi ben Sand'de karlı pozisyonum var. İçeride de karlı maliyetim sıfır. Karı bıraktım. Karın birazını da çektim tabii ki. Hepsini bırakmadım ama Birazını bıraktım arkadaşlar. Bıraktığım kar. E, şimdi Sand eğer buralarda dinlenir dinlenir. Buralarda işte Bollinger bandına kadar geldi. iki on bir seviyelerine geri çekildi. Bu seviyelerde dinlendi. Tekrar yukarıya giderse e, sıfır maliyetli e, zaten lotlarım yani istediği yere gitsin arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde uygulama yaparsanız Sand'le sizin bir işiniz kalmaz artık. Yeni fırsatlara bakarsınız. Ha, Sand buradan geri gelir. Ha, buralara kadar gelirse o zaman sattığınız ana paranızla bir daha alırsınız. Sand tarafında söyleyeceklerim bunlar. Buna, buna bir de logaritmik bakalım arkadaşlar. Logaritmikte durum nedir? Yani e, en sıkıntılı olduğum şey arkadaşlar grafiğin yani teknik analiz olarak, olarak hiçbir şey okuyamamam. Yani, e, yani okuyamamam derken yani böyle grafikleri okumak zor. Enjin, Enjin gibi değil. Böyle baktığımız zaman bakın bu bölgede bir e, şöyle bir e, çanak gibi bir e, tobo formasyonu mu diyelim veya şurada şunu diyebiliriz. Bakın şurada güzel bir bayrak e, filama formasyonu veya şöyle bir filama formasyonu diyebiliriz. Dolayısıyla bunun yükselişini tabii logaritmik olduğu için aynı yükselişi almayacaktır. Burada yüzdelik olarak alabiliriz. Burada yüzde altı yüzlük bir yükseliş gerçekleştirmiş şu çubukta. Yine yüzde altı yüzlük bir yükseliş bekleyebilir miyiz buradan? sıfır yetmiş beşten aldığımız zaman hemen şunu aşağı doğru çekelim. Yaklaşık ee, <coughs> beş dolar seviyelerine kadar gitme ihtimali var arkadaşlar. Yani buradaki yüzdelik dilim kadar gitmek isterse beş dolar seviyelerine kadar gitme ihtimali var. Ama Sand'in buradan biraz geri çekilmesi lazım. Biraz rahatlaması lazım ki daha sonra yukarıya doğru gitsin arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Yani metaverse olarak çok fazla soruluyordu. Ee, tabii ki gündem, bunun gündemi düşerse başka bir gündem oturursa arkadaşlar o zaman e, bunlar sert bir şekilde geri çekilebilir. Dolayısıyla benim yaptığım taktikte yaparsanız nereye çekilirse çekilsin çok önemli değil. O tabii karlı kısmına da stop koyacaksınız arkadaşlar. Yani oraya örnek veriyorum on bin lira kar bıraktınız. E stop koymadınız, on bin liranız beş bin liraya düştü. Ne gerek var? Onun için on bin liranıza da bir stop koyacaksınız. Yani örnek veriyorum ben bir altmış altıdan almışım maliyetim. E, bunu yukarıdan sattım. Şu an bir altmış altı maliyetimle sıfır maliyetimle karımı bıraktım. E ben bunu stop koydum arkadaşlar. Yani şimdi nereye koydunuz diyeceksiniz. Ben bunu yakın vade iki on bir seviyelerine stop koydum arkadaşlar. iki on bir benim için eğer bu bölgeyi aşağı doğru kırar ise benim için stop olmak için bu seviye yeterli. Ama buradan tekrar yukarıya doğru vurursa ama geri gelme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi bu şekilde uygulamalar yapın. Kendinize bir strateji, yani illa ki benim dediğim doğru olacak diye bir şey değil. Ben belki yanlış da yapıyorumdur. Bunu bilemiyorum. Ama benim uygulamam şu an benim yaptığım bana göre doğru arkadaşlar. Ama siz bunu daha farklı getirebilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazarsınız. Ya siz söylediniz ama bak böyle yaparsan daha iyi olur. Sen de bunu bir düşün falan dersiniz. Biz de düşünürüz. Ha gerçekten arkadaşın söylediği güzel, mantıklı. Biz de birçok insana, burada kırk bin insan var. kırk bin kişiye söyleriz ki en azından insanlar da bir şey söyleriz. Onlar da uygular, para kazanırlar. Yani insanlar zaten burada ne anlatıyoruz arkadaşlar? Bilgisayarın karşısına geçip sizler para kazanın diye bir şeyler anlatıyoruz.
Ee, söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Umarım sizlere bir nebze bir şeyler anlatabilmişizdir bu süreçte. Çünkü bu tarz konular e, biraz daha gündem e, olduğu için, yükseliş olduğu için bazen kestiremeyebiliriz. Ama dediğimiz gibi dikkatli olmanıza da fayda var arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.